Birçok insanın heyecanla beklediği ama çıkışından kısa bir süre sonra PlayStation'ın terk ettiği el konsolu PlayStation Vita. Selamlar herkese, ben Özgür. Retro konsol inceleme serimizin yeni bölümünün konuğu PlayStation Vita. Hemen burada görmüş olduğunuz OLED versiyon, yani ilk çıkan versiyon. Burada da sonrasında çıkan versiyon, yani LCD ekranlı versiyon var. Bu videoda retro konsol serisinde olduğu gibi aslında hem dönemine göre değerlendireceğim, hem dönemine göre bilgileri aktaracağım. Donanımı nasıldı, o dönem neler yaşanmıştı, bunları aktaracağım. Finalde de hala günümüzde satın alınır mı, bunun cevabını sizlere vermeye çalışacağım. Dediğim gibi bu konsolun hem OLED hem de LCD versiyonu olduğu için ve şu anda ikisi de elimde mevcut olduğu için videonun bir bölümünde aslında bu aralarındaki farklardan da bahsedeceğim. Yani finalde eğer satın almak isterseniz OLED mi yoksa LCD versiyonu mu satın almanız gerektiğini de size söyleyeceğim. Tabii ki tercih yine size kalmış durumda. PSP videosunda söylemiştim. Benim için özel bir konsoldu. Sahip olamamıştım ama daha sonrasında satın almıştım. Ancak PlayStation Vita'yı maalesef hiç kullanamadım. Açıkçası benim için de özel bir video olduğunu söylemem lazım. Döneminde baya böyle tüm forumları takip ediyorduk kuzenimle birlikte. Forumları takip ediyorduk, işte haberlerini okuyorduk, fragmanları böyle tekrar tekrar izliyorduk. İnanılmaz heyecanlandığımız bir konsoldu. Çıkışında hem maddi durumdan hem de ülkemizdeki bu stok durumundan bulamamıştık. Daha sonrasında aslında satın alabilecek duruma geldik ama bu sefer de konsol yavaştan terk edilmeye başladığı için ve yorumlar artık hani kötüleşmeye başladığı için, oyun çıkmıyor, o kadar da iyi değil denmeye başlandığı için açıkçası vazgeçmiştik. Ve son dönemde nedenini anlamadığım bir şekilde özellikle son 1-1,5 yıldır konsol inanılmaz bir popülerliğe sahip oldu ve çok yüksek fiyatlara satılıyor. Şu anda mesela PlayStation Portal 200 Euro'ya satılan, hatta 200 dolara satılan bir ürünken bu da yine 200-250 dolar aralığında bir fiyata sahip. Tabii ki Portal bir el konsolu değil, sadece Remote Play ama yine de çok yeni bir ürün. Ekranı çok daha kaliteli, içindeki kontrolcü çok daha kaliteli ama ona rağmen Vita hala daha pahalıya satılıyor, hem de ikinci eli. Dilerseniz videomuza geçelim. Bakalım Vita dönemine göre neler sunuyor? Hala satın alınır mı? Alınırsa hangi model satın alınır? Farkları neler? Hepsinin cevabına bakalım. Ama videomuza geçmeden önce sizden ufak bir ricam olacak. Beni desteklemek için videoyu tam şu anda beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videomuza geçebiliriz.
Yine satın alım kısmıyla başlayalım. Evet, PlayStation Vita retro konsol sınıfına giren bir konsol değil kesinlikle ama artık üretimi olmayan bir konsol. Bu yüzden birçok olası sorunu var. Yine PSP'de olduğu gibi kirli ve eskimiş bir kasaya sahip çok fazla Vita var piyasada. Bendeki her iki konsol da gayet temiz kullanılmış ve iyi durumdalar. PSP'ye göre bu sorun çok daha az ama dikkatli olmakta fayda var. Bir diğer sorun ise kullanılmaktan gevşeyen tuşlar. Örneğin R ve L tuşları bu konsolda biraz gevşemiş durumda. Hala iyi bir şekilde çalışıyor ama basma hissiyatı ufak da olsa kötü diyebilirim. Son sorun ise pil. Örneğin beyaz olan yani LCD'nin pili taş gibiyken OLED versiyon daha da eski olması sebebiyle biraz sorunlu. Özellikle bazen şarj tutmadığı ve %100'deyken çat diye kapandığı oluyor. Bunu da yine yedek bir bataryayla çözebilirsiniz elbette. Şimdi gelelim modellere. Başta da dediğim gibi Vita'nın iki farklı modeli mevcut. İlki OLED ekrana sahip, ikincisi ise LCD ekrana sahip. Aralarındaki en net fark bu aslında.
Ancak elbette birkaç daha fark var. Bunların detaylarına da ilerleyen dakikalarda geleceğim. Gelelim şimdi tasarıma. PSP videosunda da söylediğim gibi PlayStation'ın bu iki el konsolunun tasarımına bayılıyorum. Dönemine göre bile muazzamken hala yeni nesil gibi duran premium bir havası var. Özellikle beyaz renkli olan gerçekten de ben premium bir konsolum hissini veriyor. Aşağı yukarı günümüzde çıkan cep telefonları kadar bir ağırlığa sahip. Taşıma konusunda bir hayli rahat. Hem çantaları çok küçük hem de konsolun kendisi de toplamda 7-8 inçlik bir boyuta sahip. Cepte bile rahatça taşınabilir. Cihazın üst kısmında açma kapama tuşu, ses tuşu, memory kart girişi bulunuyor. Alt tarafında ise şarj ve 3.5 mm'lik kulaklık girişi bulunuyor. Kullanım konusunda da artık günümüz el konsolları gibi kavrama hissiyatının olduğu bir durum söz konusu değil. İşaret parmağın üstten sardığı, baş parmağında kontrolü sağladığı ve geri kalan parmaklarında sadece destek amaçlı kullanıldığı bir durum. Hafif olması sebebiyle ve tuşların az ama yeterli olması sebebiyle rahat bir tutuş söz konusu ve özellikle bu rahatlık dışında hakim hissettirmesi de güzel bir artı. Tuşlara geldiğimizde zaten alıştığımız tuşlar mevcut ancak bu sefer PSP'den farklı olarak iki tane analog tuşu var ve bu sefer mekanik bir yapıdan ziyade üst kısmı silikon olan daha rahat kontrol edilebilen bir tuş mevcut. Günümüzdeki manyetik yapılı analog tuşlarıyla kıyaslamak mantıksız olur ancak yine de hala iş görür güzel bir yapısı var diyebilirim. Bunun dışında L2 R2 tuşları yerine sadece L ve R tuşları var. Bunlar da dönemin oyunlarını düşününce yeterli diyebiliriz. Start Select PS tuşuna OLED ve LCD kıyaslamasında geleceğim. Şimdilik geçiyorum. D-pad kısmı kesinlikle kaliteli. Günümüzdeki el konsollarıyla rahatlıkla yarışır cinsten 8 yönlü tuşlama da mevcut. Yine kare, üçgen gibi tuşlar da kaliteli. Sadece daha sert bir yapısı var ancak tuşların küçük olması sebebiyle herhangi bir uzun kullanımda yorma durumu mevcut değil. PlayStation Vita'da bildiğiniz gibi ekran aynı zamanda dokunmatik ve dönemine göre iyi çalışıyor diyebiliriz. Gecikme durumu biraz mevcut ancak o da açıkçası anlaşılabilir bir durum olduğunu düşünüyorum. Ama eğer ekranda bir koruyucu yoksa rahat bir kullanımı var diyebilirim. Tabii ön dokunmatik ekrandan ziyade arka paneldeki dokunmatik kısımda cihazın farklılıklarından birisi. Gerekli mi ya da ne gerek var diye sorarsanız gerçekten de olsun diye konulmuş bir özellik diyebilirim. Hatta God of War'daki ataması yüzünden çoğu zaman başıma bela oldu. Çünkü etkileşime girme tuşu için dokunmatik paneli kullandırtmışlar ve elim sürekli orada olduğu için sürekli anlamsızca bir şeylerle etkileşime girip durdum. Gelelim teknik tarafa şimdi. 16'ya 9 formatta 5 inçlik 960'a 544 çözünürlükte bir ekrana sahip olan PlayStation Vita Quad-Core ARM Cortex A9 işlemci kullanıyor. 512 MB'lık RAM ve 128 MB'lık bir VRAM'e sahip. Aslında dönemine göre gerçekten de güzel bir donanıma sahip olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle işlemciyle birlikte döneminde öne çıkmıştı. Şu anda emülatör konusunda aslında performanslı çalışmasındaki en büyük sebeplerden birisi de bu işlemcinin kalitesi. Ekran kısmına gelelim. Aslında artık bu kısımda LCD ve OLED'in farkından başlayabiliriz. Her iki model de boyut olarak birebir aynı. Ancak LCD model daha ince ve daha hafif. Ayrıca benim için en önemli detay ise kasanın cam değil mat bir yüzeye sahip olması. Bu da parmak izi gibi sorunları ortadan kaldırıyor. Bir diğer fark ise pil tarafında. Normalde Vita 3-5 saat arası bir kullanım süresi sunarken LCD sürümüyle birlikte bu sürüm 4-7 saat gibi bir süreye çıkmış durumda. Şimdi geldik ekrana. Ekran boyutları zaten aynı, dediğim gibi tek fark panel. Elbette OLED versiyonda renkler daha canlı, siyahlar daha da siyah. Özellikle yan yana geldiklerinde fark daha net bir şekilde ortaya çıkıyor. Ancak bu cihazın 2011 yılında çıktığını unutmamak lazım. Bu da demek oluyor ki eski bir OLED panel kullanılmış. Günümüzde LG bile OLED'deki yanma sorunlarını yeni yeni çözmüş durumdayken Bu cihazda bu sorunlar çok net bir şekilde mevcut. Bu yüzden OLED versiyonu alıp bir süre sonra ekranın yanmasındansa LCD versiyonunu alıp daha uzun süre kullanmak daha mantıklı. Zaten LCD panelde kaliteli olduğu için aralarındaki fark o kadar da riske atacak kadar çok değil. Bu yüzden sizlere tavsiyem LCD versiyonu almanız. Geldik şimdi artık oyunlara. Vita'nın kütüphanesi dediğim gibi PSP kadar dolu değil ama yine de oynanacak çok fazla birinci parti oyun var. Özellikle God of War 1 ve 2'nin Vita sürümleri inanılmaz keyifli. Bu efsane oyunları el konsolunda oynamak müthiş bir keyif veriyor ve zaten zamanımın çoğunu bu iki oyunla geçirdim. Ayrıca Uncharted Vita özel sürümü de yine serinin verdiği keyfi kesinlikle verebiliyor. Son olarak burada Ratchet Clank'ten de bahsetmek gerek tabii ki. O da diğer iki yapım kadar keyifli ve iyi ki cihazı almışım dedirtiyor. Umuyorum ki PlayStation bir gün tekrardan el konsolu piyasasına girer ve özel oyunlar çıkartır. Bunlar dışında çok fazla 3. parti oyun mevcut ve bunlar da bir hayli keyifli. FIFA serisi, Fallout, Dead Space, Gravity Rush, Bastion derken aslında yine 3. parti yapımlarla sizi çok uzun süre götürecek bir kütüphane var. Tabii de emülatör kısmı var. Dediğim gibi işlemci ile birlikte emülatör oyunları da gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Burada ne yazık ki PlayStation 2 dönemine gelemiyor. Ancak önceki dönem oyunlarını rahatça oynayabilirsiniz. Özellikle Game Boy Advance cihazı güzel bir artı kazandırıyor. Son detayımız da oyunlar kısmında Remote Play. Remote Play özelliğiyle birlikte internet üzerinden PlayStation 3'ün bazı oyunlarını, PlayStation 4'ün ise tüm oyunlarını Remote Play üzerinden oynayabiliyorsunuz. Yani eğer bir PlayStation 4 sahibiyseniz 2018 yılında çıkan God of War, Spider-Man gibi oyunları da oynayabilirsiniz. Remote Play özelliğiyle zaten cihaz daha kompleks ve satın alınası bir yapıya bürünüyor. Son konumuz da arayüz. PlayStation 3'ün ve 4'ün karışık bir versiyonunu görüyoruz ama PSP'den esintiler de mevcut. Ancak nedense rahatlığına rağmen ben bir türlü alışamadım. Cihaz yeni gibi dursa da arayüz ben eskiyim diyerek bağırıyor. Ancak kontrol etmesi gerçekten de kolay. Son sorumuza geldik. Vita dönemine göre nasıl bir konsoldu? Hala satın alınır mı? Vita kesinlikle donanım ve tasarım olarak dönemine göre müthiş bir konsoldu. Ancak dönem olarak çok yanlış bir dönemde çıktığı için oyuncular adapte olamadı ve istenilen gelir elde edilemeyince Sony projeyi rafa kaldırdı. Özel oyun çıkarmak gerçekten de büyük. Sony de bu yükü taşıyamadı. Üçüncü parti oyunlar da yetmedi. Şu anda çıksa eski oyunları oynatarak bile güzel bir başarı yakalar. Remote Play ile birlikte elbette. Ancak o dönem daha farklıydı. Umuyorum ki Sony geçmişe bir sünger çeker ve tekrardan pazara girer. Peki Vita bugün alınır mı? Evet, kesinlikle alınır. Özellikle PlayStation 4'ünüz varsa. Ancak şunu belirtmekte fayda var. Cihazın son dönemde popülerleşmesi sebebiyle fiyatlar uçmuş durumda. Switch bile daha ucuza bulunabilir bir durumda şu an. Bu yüzden eğer satın alacaksanız kesinlikle uygun fiyatlı bulmaya bakın. Diğer türlü üzerine biraz daha koyup Steam Deck almak veya aynı fiyatlara Retroid Pocket gibi emülatör konsolları almak veya Switch almak çok daha mantıklı.
Evet, peki sizler Vita hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce hala satın alınır mı veya daha öncesinde hiç Vita sahibi olmuş muydunuz? Lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca beni desteklemek için videoyu beğenip kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bir başka retro konsol incelemesinde görüşmek üzere. Bu arada hangi konsolu istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.